Güvenlik kameraları Ankara'da maganda terörünü kaydetti. İki kişi sokak ortasında defalarca bıçaklandı. Olay Keçiören'de gece saatlerinde meydana geldi. Çağatay Erdoğan ve Akın Bağrı yokuşta yolda kalan araçlarını geri iterek çalıştırmak istedi. Araç arkada bekleyen otomobilin ön tamponuna çarptı. Otomobilden inen iki kişi Erdoğan ve Bağrı'ya bıçakla saldırdı. Bağrı aldığı darbelere rağmen kaçmayı başardı. Ancak Erdoğan tam 17 yerinden bıçaklandı. Ayağa kalkmayı denediği sırada saldırganlar bir kez daha bıçakladı. Çevredeki iş yeri sahipleri dehşet içinde olup biteni izlerken iki şahıs kaçtı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan Erdoğan'ın halen yoğun bakımda olduğu öğrenildi. Zanlıların yakalanması için başlatılan çalışma sürüyor.